Kim kendi oğlunu elleriyle vurur? Bu adam kendini akıllı zanneden bir deli.
Zehirin bunlara nefesleri kadar yakın olduğunu anladıklarında çok geç kaldığınızı anlamakta.
Sen zehirsin. Yusuf'a da aileme de dokunamazsın. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak.
Seni kimse durdurmaz. Durduramaz. Durduramaz. Hepinize iyi uykular.
Ben Tunca. Gerçek Tunca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.